Merhaba. Hayatına sürekli hani benzer tipleri mi çekiyorsun? Ya da ilişkilerinde bir türlü o aradığın dengeyi, adaleti kuramıyor musun? Özellikle sen bir terazi burcu olarak bu durumları sık sık yaşıyorsan, e, elimdeki astrolojik verilere göre cevap geçmişinde yani karmanda yatıyor olabilir.
Evet, evet. Astrolojide ruhumuzun bu dünyaya karma dediğimiz çözülmesi gereken ruhsal derslerle dolu bir şey gibi, bir sırt çantasıyla geldiği söylenir.
Hmm, terazi için bu dersler de genelde ilişkiler, ortaklıklar, uyum ve adalet temaları etrafında dönüyor. Bu sohbette işte elimizdeki bu verilere bakarak terazi burcunun karmik yolculuğunu, yani bu hayattaki ruhsal kontratını biraz anlamaya çalışacağız.
Evet, bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Ama şunu başta netleştirelim belki de, hani bu bir kehanet falan değil.
Tabii tabii, kesinlikle.
Daha çok astrolojinin bu karmik katmanlarını kullanarak terazi burcunun neden belirli ilişki dinamiklerini, mesela niye hep arabulucu olmak zorunda kalıyor da belki takdir görmüyor ya da adaletle ilgili zorlukları.
Haklıyken kendini savunamamak gibi mi?
Aynen öyle, haklıyken bile kendini ifade etmekte neden zorlandığı gibi durumları tekrar tekrar yaşayabildiğine dair kalıpları ve e, dersleri inceleyen bir analiz aslında. Elimizdeki kaynaklar bu kalıpların kökeninin geçmiş deneyimleri, hatta sembolik olarak geçmiş yaşamlara dayanabileceğini öne sürüyor.
Peki bu kalıplar neden bu kadar inatçı oluyor? Yani neden hep fedakarlık yapan taraf olma eğilimi var ya da haklıyken bile o sesi çıkarmak neden bu kadar zor?
Hmm.
Elimizdeki analizler diyor ki cevaplar belki geçmişte kurulan dengesiz ilişkilerde, tutulmayan sözlerde ya da farkında olmadan sebep olunan haksızlıklarda saklı olabilir. Yani o eski defterler biraz fazla mı kabarık acaba, ne dersin? Şöyle bir durum olabilir mi?
Olabilir, tabii olabilir. Yani astrolojik açıdan baktığımızda elimizdeki veriler bu tür karmik sınavları anlamak için bazı göstergelere işaret ediyor. Mesela ay düğümlerinin konumu çok kritik.
Ay düğümleri, evet.
He. Güney ay düğümü geçmişten getirdiklerimizi, o alışkanlıkları, kuzey ay düğümü ise bu hayatta gitmemiz gereken yönü, yani öğrenmemiz gereken dersleri sembolize ediyor, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Bir de tabii ilişkileri yöneten Venüs ve e, yapının, disiplinin ve aslında karmanın lordu sayılan Satürn arasındaki etkileşimler. Bunlar da önemli ipuçları veriyor.
Mesela nasıl bir ipucu?
Şöyle düşün, Venüs-Satürn arasında zorlu bir açı varsa bu ilişkilerde belki bir değersizlik hissi Veya sevgiyi hak etmek için sürekli çabalama gibi hani karmik bir dersi anlatıyor olabilir.
Bu gerçekten çok ilginç. Yani bu bakış açısıyla yaşadığın ilişkiler ya da adalet arayışındaki zorluklar sadece tesadüf değil de ruhsal gelişim yolculuğunun bir parçası, sanki çözülmesi gereken denklemler gibi bir şey.
Değil, evet. Aynen öyle.
Olayları sadece neden hep benim başıma geliyor diye sormak yerine bu deneyim bana ne öğretmeye çalışıyor veya hangi geçmiş kalıbı tekrar ediyorum diye bakma fırsatı sunuyor.
Kesinlikle. Bu durumu pasif bir kurban olmaktan çıkarıp dediğin gibi aktif bir öğrenciye dönüştürebilir insanı.
Bu analizler gerçekten ilginç değil mi? Eğer sen de kendi haritandaki bu karmik etkileri merak ediyorsan veya bu konu hakkında ne düşündüğünü paylaşmak istersen yorumlarda bize mutlaka yaz.
Evet, yorumlar önemli.
Ve tabii ki bu derinlemesine analizleri kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma diyelim.
Kesinlikle ama burada kritik bir nokta daha var bence. Bu kalıpları fark etmek önemli ama tek başına yetmiyor.
Nasıl yani?
Yani verilere göre bu karmik dersleri anlamanın asıl amacı pratik bir dönüşüm sağlamak. Önce kendi içsel dünyanda dengeyi kurmak, sonra bunu dış dünyaya yani ilişkilere yansıtmak.
İçsel denge.
Evet, mesela sürekli evet deme eğiliminin altında yatan o sevilmeme korkusunu fark etmek, belki geçmiş bir reddedilme deneyiminin karmik bir yansıması olabilir. Bunu anladığın zaman sınır çizmek bir bencillik olmaktan çıkıyor, kendi içsel adaletini sağlama adımı haline geliyor. Yani zorluklar engel değil de kendini gerçekleştirme yolunda birer basamak gibi.
Peki bu içsel denge nasıl kurulacak? Elimizdeki analizler, somut adımlar öneriyor mu? Mesela sürekli haklılığını ispat etme çabası içinde olan bir terazi bu karmik döngüyü nasıl kırabilir?
Hmm. Materyaller genelde doğrudan reçete vermiyor ama farkındalık ve bilinçli seçim üzerinde duruyor. Senin dediğin örnekte, yani haklılık ispatı çabasında, kaynaklar bunun altında yatan ihtiyacı anlamayı öneriyor.
İhtiyacı anlamak.
Evet, belki görülme, duyulma, değer verilme ihtiyacıdır bu. Bu ihtiyaç da geçmiş bir deneyimden kaynaklanan bir karmik borç ya da öğrenilmesi gereken bir ders olabilir işte. Çözüm de dışarıdan onay aramak yerine kendi değerini içeride inşa etmekten geçiyor olabilir. Harita burada yol gösterebilir. Mesela Merkür'ün konumu, iletişimdeki karmik zorlukları ve çözüm yollarını anlamaya yardım edebilir. Yani mesele sadece ne olduğu değil, neden olduğu ve nasıl dönüştürülebileceği.
Anladım. Özetle elimizdeki verilere göre terazi burcunun yaşadığı o tekrar eden ilişki kalıpları veya adaletle ilgili hassasiyetler sadece bu hayatın dinamikleri değil.
Değil, evet.
Aynı zamanda geçmişten taşılan denge, uyum ve adil sınırlar koyma üzerine kurulu ruhsal dersler içeren karmik bir yolculuğun parçaları olabilir. Anlamak ilk adım yani.
Kesinlikle. Ve bu anlayış bizi şu temel soruya getiriyor aslında. Bu potansiyel karmik dersleri ve kalıpları fark ettikten sonra İlişkilerinde aradığın o adalet veya denge kavramını sürekli dış dünyada başkalarından beklemek yerine ilk adımı atarak kendi içinde kendi tutum ve seçimlerinde nasıl daha bilinçli bir şekilde inşa etmeye başlayabilirsin? Belki de asıl denge dediğin gibi önce kendi içinde kurulmalı, değil mi?